Evet, bugün sizleri İstanbul'un en büyük yüzme havuzuna getirdim. Evet, burası soyunma kabinleri. yüz elli T L depozito olarak veriyorsunuz. Sonra anahtarı teslim edince paranızı geri alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, şu büyüklükte bir şey. Şimdi birazdan yüksek bir yere çıkacağım. Oradan kuş bakışı size daha iyi bir görüntü verebilirim. Şurası aile havuzu. Burada fiyatlar yazmıyor ama ben e, biraz önce sordum. Normal pizza e, kolayla beraber yaklaşık beş yüz T L ödüyorsunuz. dört yüz elli beş yüz T L arasında değişiyor fiyatlar. Evet, burası en ideal yer. Her tarafı güzelce görebiliyoruz. Aqua Dolphin Esenkent ilçesinde bulunuyor. Başakşehir'e, Esenyurt'a yakın. Evet, burada fiyatlar sıfır üç yaş arası bedava. dört on iki yaş beş yüz elli T L. on iki yaş üzeri bin yüz T L ödüyorsunuz. Fiyatlar standart, değişmiyor. Saatlik iki üç saatlik giriş yok. Tek seferde ödüyorsunuz. Akşama kadar kalabilirsiniz. Orada yüzme havuzları. Şurada çocuklar için bir alan var. Şurada çok güzel bir kaydırak var. Biraz önce onu denedim. Bayağı e, heyecanlanıyor insan. Çok da kolay değil. Yılan başlıklı falan. Şurada bir beyaz kaydırak var. Birazdan onu deneyeceğim. Yanında bir mavi var. Onu da deneyeceğim. Şunlar zannediyorum şu anda devre dışı. Mavi ile sarı. Şurada yine kaydıraklar var. Onları denedik. Çok güzel. Mavi olan dolambaçlı bir şekilde. Orada yine bir kaydırak var. Şurada bir kazan var. O da devre dışı. Ee, sanırım o yukarıdan geliyorsunuz. İçerinde dönerek aşağıya düşüyorsunuz galiba. Evet.
Evet, benden bugünlük bu kadar. İstanbul'un otuz sekiz derece sıcağında bu güzel mekanda serinledik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir başka macerada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.